lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rasmimizi Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarlı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi mevi boş ver. Siz benim bu Türkiye'den Türkiye'de gibi Kardeşim bayıl... hayır. Bunu bu yaparak utanmadınız. Bu Sıkılmadınız. Ev, bu ev nasıl bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? bana bak. Parça burada, parça burada. parçala bakayım. hadi parça... bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım. Başta sen yiyor. bak. Vurma. Vururum. Ananı. Ananı. Sen. Koyalım. Sen. sen... Senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu